Tam adı Musa Kazım Karabekir olan ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin bir dönem kadrosunda bulunan Kazım Karabekir Paşa 1882 yılında İstanbul'da doğdu. 31 Mart vakasında Selanik'ten gelen Hareket Ordusu'nun kurmay başkanı olarak isyanın bastırılmasında önemli bir rol oynadı. 1912-1913 Balkan Savaşı'nda, 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı'nda ve 1919-1922 İstiklal Savaşı'nda büyük bir çaba gösterdi. En büyük başarısı ise milli mücadele döneminde Doğu Cephesi'nde Ermenilere karşı kazandığı zaferlerdir. Doğu Cephesi'ndeki başarılarından dolayı Şark Fatihi unvanını almıştır. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası'yla da ödüllendirilmiştir. 5 Ağustos 1946 tarihinde TBMM'nin yapmış olduğu başkanlık seçimlerinde meclis başkanı seçilmiştir. 26 Ocak 1948 tarihinde 66 yaşında Ankara'da kalp krizinden hayatını kaybetmiş ve Atatürk Orman Çiftliği'nde hazırlanan devlet mezarlığına nakledilmiştir.